Çok değerli misafirler, ülkemiz siyasi ve ekonomik istikrarı yakalayan ve sürekli büyüyen bir ülke olarak bölgesinde güvenli bir liman olmaya devam etmiştir. Son 20 yılda atılan büyük adımlar sonuç veriyor ve savunma sanayinden enerjiye, turizmden sağlık sektörüne kadar bugün birçok alanda devasa hamleler gerçekleştiriliyor. Yetişmiş insan gücümüz, esnek üretim kapasitemiz, ülkemizin sahip olduğu stratejik konum, güçlü lojistik altyapımızla Türkiye çok büyük bir sıçrama döneminin arifesinde. Terörden arındırılmış bir Türkiye sadece güvenliğimiz için değil, aynı zamanda ekonomik ve sosyal kalkınmamız için de hayati bir öneme sahiptir. MÜSİAD olarak tüm iş dünyası ve sivil toplum kuruluşlarını bu tarihi süreçte birlik ve beraberlik içinde hareket etmeye davet ediyoruz. Bu süreçte bir ve beraber olarak ülkemizin refahına karşı, geleceğimize karşı oynanan bütün oyunları hep birlikte bozmalıyız. Kıymetli MÜSİAD ailesi, çok değerli konuklar. Ekonomide, biraz da ekonomiyle ilgili çok kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Ekonomide toparlanma başladı. Cari açığımız düşüyor. Merkez Bankamızın rezervleri artmaya başladı. Kur korumalı mevduat sorun olmaktan çıkıyor. Dış finansman maliyetleri azaldı. Primlerimiz, CDS primlerimiz, borçlanma primlerimiz düştü. Türkiye'nin kredi notları arttı. Tabii bu vesileyle ekonomi yönetimine başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere teşekkür ediyoruz.